Atatürk hepimizin hakikaten çok değerli bir Müslüman evladı, bir Türk evladı.
Tabii.
Çok akıllı, çok dürüst insanlar sonradan onun kıymetini anladılar.
Evet.
Ya ne Kur'an'a aşığıymış, ne İslam'a aşığıymış. Bak İttihad-ı İslam için şu e, aşka bak, muhabbete bak. Hayrettir ben mesela o konuşmaları kimse bilmiyordu. Sonra öğrettik biz onlara.
Tabii.
Bilinmiyordu onlar ya.
Tabii hocam.
Değil mi?
Tabii.
Suriye'de yaptığı konuşmalar, evet, İslam aleminin birleşmesi ilgili yaptığı konuşmalar bilinmiyordu.
Evet.
Yeni ortaya çıktı daha. Biz anlattık. Kimse bilmiyordu.
Çok doğru hocam.
Tabii ısrarla anlatınca ortaya çıktı. Mesela namaz kıldığını, hutbe verdiğini kimse bilmiyordu.
Evet.
On binlerce Kur'an dağıttığını kimse bilmiyordu Atatürk.
Tabii.
İttihad-ı İslam olsun, Türkler birleşsin, Müslümanlar birleşsin dediğini de kimse bilmiyordu. Elmalı tefsirini yaptırdığını da bilmiyorlardı. Buhari-i Şerif'i tercüme ettirdiğini bilmiyorlardı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdurduğunu bilmiyorlardı. İlahiyat fakültelerini kurdurduğunu bilmiyorlardı.
Evet hocam.
İmam hatipleri kurdurduğunu bilmiyorlardı. Bilmiyorlardı, <laughs> oğlu bilmiyorlardı. Birçok insan. Akıl almaz iftiralar atıyorlardı. Yok annesi ya nur gibi adam annesi, Allah'tan korkun ya. Ne kadar büyük vicdansızlık. Beş vakit namazında Müslüman bir kadına akıl almaz iftiralar attılar. Ne büyük zulümdür ya.
Evet.
Ahirette o nasıl hesabını verecekti ben anlamıyorum. Allah diyor mu? Ayette diyor ya, her şeyden habersiz.
Evet.
Mümin kadınlara iftira atmayın diyor Allah.
Evet.
Çok ağırdır hükmü ya. Nur gibi kadına akıl almaz iftiralar attılar. Sırf Atatürk'e karşı olacağız diye.
Evet.
Ya insandır. Hayır, hatası olabilir. Mesela alkol alıyordu Atatürk. Doğru. Ama mümin Müslümandı. Benim de enişlerim vardı. Mesela Alevi enişlerim vardı. Her akşam içerdiler. Evet. Beş vakit namazındaydılar hepsi. Ama kimseye zararları olmazdı. Rakı içti mi ehli keyif olurlardı böyle. <laughs> Neşeli falan. Normalde Ahmet eniştem vardı. Hiç konuşmazdı böyle. Bayağı soğuk ciddiydi. İçtim mi acayip açılırdı. <laughs> Kimseye de zararı yoktu. Günahı kendine tabii. Allah affetsin ama mümin muttaki insan, insan inşallah cennete gitmiştir.
İnşallah.
Nihayet en fazla günahkar olur. Müslümanlıktan çıkmaz. Atatürk'te içki içtikten oturup bu ortalığı birbirine katmanın alemi yok. Ama orada tabii hata yaptılar. Rahmetliye içki içmesini engellemediler. Halbuki belli bünyesi naif. Sigara içiyor, içki içiyor, sigara içiyor, içki içiyor. Ondan sonra bol miktarı doz, o yüksek dozda kinin verdiler. Sıtma oldu ya kardeşim. Karaciğerinden rahatsızlanmış. Siroz. Titreme oluşuyor vücudunda. Aa, sıtma oldu diyorlar. Kilo hesabıyla kinin veriyorlar. Cinayet bu. Bu konu örtbas edildi. Bunun üstüne gidilmesi lazım.
Evet.
Bu üstüne gidilsin. Bu tarihin karanlıklarında kaybolmasın.
Mesela bak kininle ilgili defterler kayıp.
Evet.
Bardak, bir bardak suyu verdiklerinin bile kaydı var.
Tabii.
Hepsini kaydetmişler ama kininle ilgili kayıt yok. Kardeşim o Atatürk'ün kaldığı yeri rahmetlinin açtılar. Kinin kutuları böyle ya, yığılı.
Evet.
Kilo hesabıyla kardeşim, kilo hesabıyla kinin verilir mi ya? Zorla şehit ettiler. Zorla. O iddia edilen Ergenekon terör örgütünün oyunlarından bir tanesi. İşte Ergenekon'u ta oradan başlatmak lazım.
Evet hocam.
Ta oralardan başlatmak lazım. Daha gerilere gitmek lazım.